Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Çok sorulan, çok merak edilen bir model. SsangYong Korando. Bununla ilgili bir cevap vermek istiyorum çünkü geçenlerde videolardan birinin altına bir arkadaş yorum yazmıştı. Abi hep aynı şeyi söylüyorsun, çok merak edilen araç diye. Emin olun araçları teste seçerken buna dikkat ediyorum. Yani sizlerden talep gören, merak edilen, bol bol mesaj attığınız, sorduğunuz araçları test etmeye çalışıyorum. İşte onlardan bir tanesi de son dönemde çokça sorduğunuz SsangYong Korando. Hatta bu araçla ilgili size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Sizden gelen talepler doğrultusunda ben SsangYong yetkilileriyle iletişime geçtim ve eksik olmasınlar, beni kırmadılar. Yeni bir tane araç plakaladılar. Yani bu aracı sıfır kilometre olarak showroom'dan çıkartıp bana verdiler. Henüz daha otuz iki kilometredeydi ve teslim alma aşamasında da araca dezenfeksiyon yaparak bana pırıl pırıl bir şekilde aracı teslim ettiler. Ben de aldım ve şu an bulunduğum Bodrum'a ailemle birlikte geldim. Tabii bu bize ne kazandırdı? Standart bir testin haricinde bu araçla ilgili çok fazla tecrübe kazanmış oldum. Yani sıfır kilometre bir aracı bin kilometrenin üstüne çıkarmış durumdayım. Bundan dolayı da araçla ilgili kendimi bayağı tecrübeli görüyorum. Merak ettiğiniz soruların hepsine de bu videoda yanıt vereceğim. Hazırsanız her zaman olduğu gibi tasarımla başlıyoruz. Korando'nun tasarımını ben bayağı modern ve güzel buldum açıkçası. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Hatırlayanlar vardır, yani bundan on beş yirmi sene önceki SsangYong modellerinin tasarımına bakacak olursanız bu yeni versiyonlarla markanın bayağı bir yol kat etmiş olduğunu görüyorsunuz. Gündüz aydınlatmaları L E D, şu üst bölümde gördüğünüz çizgiler L E D aydınlatma. Fakat farlar mercekli yapısına rağmen, bunu da sormuştunuz o yüzden yanıtlıyorum. Xenon mu L E D mi diye, hayır değil. Bunlar halojen farlar ama ona rağmen gece aydınlatmasında herhangi bir sıkıntı yok. Gayet iyi bir şekilde önünüzü aydınlatıyor. on sekiz inçlik jantlar elmas kesim diye tabir ettiğimiz jantlardan, yani belli bir kısmı koyu gri, belli bir kısmı metalik gri, beş kollu on kollu diyebileceğimiz böyle örümcek gibi bir yapısı var ve bence aracın genel tasarımıyla uyumlu. Araç tabi C sınıfında yer alan kompakt bir S U V olduğu için S U V detayları arabanın üstünde var. Mesela işte çamurluklarda, dodiklerde böyle parçalar, arabanın yanında boylu boyunca devam eden marşpiyel ve tabii ki olmazsa olmaz tavan rayları Korando'da da kendini gösteriyor. Profil tasarımı da gayet güzel. Burada C sütununa baktığınız zaman işte köpek balığı yüzgeci gibi bir parça görüyorsunuz. Ayrıca arka çamurlukla şu arka kapının birleştiği noktadaki gölge oyunu da bu açıdan çok net belli oluyor. Yani arabanın arkası sanki biraz daha genişmiş gibi gözüküyor. Sağ ön kapıda da burada aracın motoru hakkında ufak bir bilgi veriliyor. Turbo beslemeli, benzinli, direkt enjeksiyonlu bir motor olduğunu da buradan anlıyorsunuz.
Arka tarafta ön tarafla bir bütünlük sağlanmaya çalışılmış tasarım olarak. Önde logonun sağında ve solunda yer alan o metal parça farların altına doğru gidiyordu. Burada da benzer şekilde logonun üstünden gelip yine stop lambalarının altına doğru giden baskın, yani hakikaten arabaya arkadan baktığınız zaman öne çıkan bir tane metal parça var. Beğenebilirsiniz, beğenmezsiniz bilmiyorum. Bu tamamen kişisel zevk ama aracı farklı kıldığı ortada. Yani ilk bakışta bile bu aracın Korando olduğunu bununla anlayabiliyorsunuz. Stop lambalarında L E D teknolojisi var. Böyle C formlu, büyükten küçüğe doğru, içeriye doğru giden lambalar var ve onlar da yandığı zaman gayet güzel görünüyor. Güzel bir aydınlatma sağlıyor. Gelelim yükleme hacmine. Burası beş yüz elli bir litrelik bir hacim sunuyor. Bununla ilgili detaylara zaten sürüşte değineceğim ama şunu söyleyeyim, yani biz buraya gelirken burayı ağzına kadar yüklemiştik. beş yüz elli bir litrelik hacmi sonuna kadar kullandık. Gayet iyi bir yükleme hacmi sunuyor sınıfına göre. Burada bir tane şu şekilde perde gibi pandizot var. Gayet güzel kullanılıyor ve bunun sayesinde zaten burayı biraz daha yukarıya kadar yükleyebilmiştik. Yani bunun yerine sert bir pandizot olsaydı onu çıkarıp bir yere koymak gerekecekti. Bizim seyahatimiz için bunun fonksiyonel olduğunu söyleyebilirim. Yerleşimi de hiç fena değil bagajın. Yani eşyaları çok rahat koyabiliyorsunuz. Dikdörtgen bir yapısı var. Zeminin altını göstereyim. Burada bir tane lastik tamir kiti var. Bu arabada yedek lastik bulunmuyor. O yüzden lastiğiniz patlarsa tamir kitini kullanarak yolunuza devam edebiliyorsunuz. Bagajı kapatmak istediğiniz zaman da buradaki tutamaktan tutup şu şekilde bagajınızı kapatabiliyorsunuz. Gelelim arka koltuklardaki yaşam alanına. Ben ilk defa arka koltuğa oturuyorum. Çünkü Bodrum'a gelirken tahmin edersiniz Defne ile Demir arka koltuklarda çocuk koltuğu ile birlikte oturuyorlardı. Gayet rahattı onlar, hiçbir sıkıntıları yoktu ama ben de şu anda baktığım zaman yani hem diz hem baş mesafesi anlamında buranın bayağı iddialı olduğunu söyleyebilirim. Söylemek yetmez, size de göstereyim. Bakın diz mesafesi olarak şurada bir karışa yakın bir alan var. Biliyorsunuz boyum bir yetmiş sekiz. Bu koltuk benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı şu anda. Ben de burada bu şekilde gayet rahat oturabiliyorum. Bakın bir daha göstereyim. Baş mesafesi konusunda da onu da şöyle göstereyim. Burada da bir beş parmaklık bir alan var ki hakikaten çok iddialı. Araçta cam tavan yok ama bir tane sunroof var. Tabii o bu arkaya kadar gelmediği için burada tavan mesafesinde bir olumsuz etki yaratmıyor. O yüzden burada çok rahat oturabiliyorsunuz. Cam yüzeyler geniş. Yani Defne ile Demir de burada otururken dışarıyı çok rahat görebiliyorlardı. Ne buradaki omuz çizgisi yüksek ne de oturma pozisyonu alçak değil. Genelde çocukların veya kısa boyların rahatsız olabileceği bir durum oluyor. Burayı biraz klostrofobik yapabiliyor. Bu araçta kesinlikle öyle bir şey yok ve tabii açık renk döşemelerin, tavan döşemesinin, koltuk döşemesinin kullanılıyor olması da Buranın yine aydınlık ve ferah olmasında bence pay sahibi. Ön koltukların arkasında bu şekilde deri cepler var. Havalandırma menfezi burada yok ama burada bir tane on iki voltluk güç çıkışı var. Bir tane kol dayamamız var. Onu size göstereyim. İçinde iki tane bardaklık var. Gayet güzel. Arka koltukları isterseniz bu formdan biraz daha yatık forma getirebiliyorsunuz. Şuradan yatırdığınız zaman bakın şöyle göstereyim. Burada bir iki parmaklık falan geriye yatıyor ve biraz daha konforlu, biraz daha rahat oturabiliyorsunuz arka koltuklarda seyahat ederken. Her zaman değindiğim şaft tüneli konusu. Evet, bu araçta da bir tane şaft tüneli var ama pek yüksek değil. Yani şöyle şu kadarlık bir yüksekliği olduğunu söyleyebilirim. Oturduğum zaman da ayaklarımı ben onun üstüne koyabiliyorum. Herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Omuz mesafesi anlamında büyük problemler yok. Yani burada omuz omuza üç kişi oturabilir ama tecrübe ettik ki iki tane çocuk koltuğu koyduğunuz zaman ortaya ne yazık ki herhangi bir yetişkin oturamıyor. Sıra geldi Korando'nun kokpitine. Burada da yine Koreli tasarımcılar tıpkı aracın dışında olduğu gibi eski nesillerine kıyasla, yani bundan on beş yirmi sene önceki tasarıma kıyasla hakikaten çok büyük mesafe kat etmişler. Ben e, buradaki tasarım dilini, kullanılan malzemeleri çok beğendiğimi söyleyeyim. Tek tek de detaylara değinmeye başlayayım. Öncelikle havalandırma menfezlerinde bir bütünlük var. Yani buradan kapıya doğru devam eden bir tasarım dili kullanmışlar. Bence gayet güzel görünüyor. Ayrıca piyano siyahı burada kalite algısını arttırıyor. Tıpkı önde ve arkada söylediğim gibi bu metal parça da yine e, arabanın içinde devam ediyor ve yine bir bütünlük içinde olduğunu düşünüyorum. Kokpitin tasarımı biraz yüksek ama kesinlikle rahatsız edici değil. Kullanılan malzemeler de özellikle bu üst taraflarda bayağı yumuşak malzemeler kullanılıyor. Kapı döşemelerinde öyle değil. Sert plastik malzemeler var. Aşağılara indiğimiz zaman da yine burada da sert plastik malzemeler var ama burada kurtarıcı olan işte bu piyano siyahının kullanılması hem multimedya ekranında hem alt taraflarda, ayrıca bu krom detaylar buradaki kalite algısını görsel olarak yükseltiyor. Şunlara baktığınız zaman yani bunlar bile bayağı ilginç detaylar. Klimanın düğmeleri olsun, burada sürüş modunu seçtiğiniz düğme olsun. Bunlar da bayağı böyle kristal efekti verilmiş gibi gayet güzel, dokunma hassasiyeti de iyi. Burada sekiz inçlik bir tane dokunmatik multimedya ekranı var. Buraya Apple CarPlay, Android Auto gibi bağlantılar yapabiliyorsunuz. Dokunmatiğin hassasiyeti gayet iyi. Cep telefonunuzu bağlayıp telefonla görüşüp müzik çalabiliyorsunuz. Gayet kolay bir şekilde kullanılıyor. Klima kumandaları bayağı hoş. Demin de söylediğim gibi yani buradaki yapısı olsun, bu düğmelerin dokunma hassasiyeti, kullanımı olsun. Ayrıca bunları kumanda ettiğiniz zamanlarda yine multimedya ekranında size gösteriyor olması gayet şık detaylar.
Deri bir tane direksiyon simidi var. Ele iyi bir şekilde oturuyor. Arkasında da vitese manuel olarak müdahale edebileceğiniz pedallar var. Onlar da gayet güzel, gayet kolay kullanılan yapıda. Önünüzde tamamen dijital bir gösterge tablosu var. Bununla ilgili detaylara değinmek istiyorum. Mesela en baştaki sürüş modlarını gördüğünüz detay. Göstergenin bu şekilde şeklini değiştirebiliyorsunuz. Burada iki farklı teması var ve burada ilgimi çeken, bakın sinyal verdiğinizde mesela bu şekilde size sinyali gösteriyor olması benim sevdiğim bir detay. Burada şerit takibi görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Sizi e, sürüşte içeriye alıyor. Bunlara zaten sürüş kısmında değineceğim ama burada da yine sinyal verdiğinizde araç resminin üstünde sinyallerin yanıyor olması bence güzel bir detay. Yani bu ekrana iyi bir şekilde çalışmışlar. Bir diğer ekranda müzik sisteminin detaylarını görüyorsunuz. Bir diğeri de ayarlar. Buradan da işte sürüş yardım ayarlarına girebiliyorsunuz. Çok zengin bir güvenlik donanımı sunuyor bu araç. Otonom acil durum frenleme, önden çarpışma hassasiyeti, tabelaları tanıyor. Onun haricinde şeritte tutup size müdahale ediyor. Önde bir araç kalktığı zaman öndeki aracın hareket ettiğini size sesli ve görsel olarak uyarıyor. Bunun haricinde arabayı stop edip indiğiniz zaman cep telefonunun şarjda olduğunu söylüyor. Ayrıca araca ilk bindiğiniz zaman eğer direksiyon başka bir tarafa bakıyorsa, mesela şu anda belki bu kameradan görüyorsunuzdur, lastiklerin ne tarafa baktığını gösteriyor ve hareket etmeden size onları düzeltmenizi öneriyor. Bunlar aslında basit şeyler gibi gözükse de basit kazaların önüne geçiyor. Yani evet, bir yere park ettiniz ya da başkası park etti, siz direksiyona geçtiniz. Direkt D'ye alıp yürüdüğünüz zaman kazaya karışmamanız için gayet güzel detaylar. Devam edecek olursak araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği var. Gayet güzel. Ön koltuklarda ısıtma özelliği sunuluyor. Demin söylediğim gibi kablosuz şarj imkanınız var. U S B çıkışı. Burada on iki voltluk bir tane güç çıkışı. Vites konsolunun etrafında stop start sistemini devreden çıkarma düğmesi, E S P'yi devreden çıkarma düğmesi, yokuş iniş destek sistemi, yokuş kalkış destek sistemi, elektrikli park freni ve burada da e, spor veya kış modunu seçebileceğiniz gayet şık bir tane kumanda elemanı yer alıyor. İki tane bardaklığımız var. Onun arkasında da bir tane yine cüzdan, telefon koyulabilecek böyle bir alan var. Kol dayama fena değil. Genişliği idare eder. Şu anda içinde bir tane su bile var. Bu şekilde öne geriye kaydırabiliyorsunuz. Burada kapı döşemesindeki detaylara bakacak olursak da aynaları kapatabiliyorsunuz elektrikli olarak. Gayet güzel. Onun haricinde öndeki iki cam otomatik, yani tek dokunuşla inip kalkabiliyor. Arka camları siz kendiniz kaldırabiliyorsunuz. Burayla ilgili galiba söyleyeceğim detaylar bunlar. Bundan sonrasına zaten sürüşte aracın bize neler verdiğine, Bodrum'a gelirken neler tecrübe ettiğime, sizlerin neler merak ettiğine detaylıca değineceğim. Şimdi yola çıkacağım ve tecrübe ettiklerimi, sizlerin de merak ettiğiniz konulara yolda değineceğim. Ama öncesinde Instagram'da yaptığım paylaşıma sizlerden şöyle talepler gelmişti. Ebru'yu da özledik. Ebru'nun da bu araçla ilgili yorumlarını merak ediyoruz. Sizlerin daha önce yaptığı Musso Grand testini izlemiş, bu markayla tanışmış, hatta satın almıştık diye gelen yorumlar da olmuştu. Bu taleplere kayıtsız kalmak istemedik. O yüzden ben şimdi yola çıkıyorum. Ebru'ya bağlanıyoruz. Ebru'nun bu araçla ilgili düşüncelerini, izlenimlerini kısaca alıyoruz. Sonra detaylı test devam ediyor. Ebru, sendeyiz.
Başta şuna şaşırdım. Bir, inanılmaz sessiz çalıştı araba. İki, araba çalıştığı gibi uyarı destek sistemleri, yani sürüş destek sistemlerinden uyarılar vermeye başladı. Mesela telefonum şarj yerinde olduğunu, şarj yuvasında olduğunu söyledi. Lastikleri düzeltmemi söyledi ve çevirince lastikleri e, mavi göründü, yani gidebilirsin. O da sizi hani yola çıkmadan önce dikkat et, lastiklerin yamuk, eğer böyle gaza basarsan yana gideceksin gibi uyarıyor. Bayağı hoşuma gitti. Ve bu arada kablosuz şarj özelliği de çok e, kullanışlı bir şekilde yerleştirilmiş. Önünde kapak da yok, böyle bir girinti de yok. O yüzden hemen eliniz çok kolay bir şekilde oralara giriyor, U S B çıkışına ve diğer çıkışlara. Arabayla ilgili ilgimi çeken şeylerden bir tanesi, dün yan koltukta oturdum. İstanbul'dan Bodrum'a geldik. Yalıtım konusunda çok iyi. Kabinde asla yol sesi hissedilmedi ki tahmin edersiniz biraz yüksek hızlara çıktık. Onun dışında dediğim gibi şu anda da duyduğunuz gibi sürüş destek sistemleri her zaman sizi uyarıyor, şeride çekiyor ve sesli olarak da uyarı veriyor. Hatta arabayla ilgili biraz bilgi edinmek için okurken öğrendim ki yorgunlukla ilgili de uyarıyormuş, kahve iç falan diye. Beni uyarabilir, bugün yorgunum <laughs> çünkü biraz. Yine bizlerin ilgisini çeken şeylerden bir tanesi, hem otomobil meraklıları belki ilgileniyor da hem de otomobilden birazcık daha az anlayan standart kullanıcı, Euro N C A P'ten beş yıldız alan tek S U V olma özelliğini taşıyormuş araba. Güvenlik açısından. Gerçi zaten Fahir bizi güvenmediği arabaya bindirip Bodrum'a kadar getirmezdi.
Çok rahat, çok keyifli geldik.
<laughs> O yüzden ben Fahir'in güvenlik testinden geçmiş olmasını daha çok önemsiyorum açıkçası.
Bu diğer detayları ben o detayları anlatacağım zaten testte. Önemli olan şimdi senin yorumlarını da alıyoruz.
Tamam. Söyleyeceğim bir diğer şey, e, şu ki arabayı sıfır kilometre vermişler anladığım kadarıyla. Ben henüz kemerlerdeki plastik bantları bile çıkarmadım ama sen hemen çıkarmışsın. Öyle bir şey oldu ki arabayı aldık, sanki yeni kendimize araba aldık ve bindirip çocukları <laughs> Bodrum'a geldik gibi oldu. Yani ona şaşırdım. Daha önce hiç sıfır kilometre, hiçbir markanın sıfır kilometre arabasına binmemiştim böyle test aracı olarak. Arka koltuğunda oturmadım açıkçası arabanın. O yüzden oradaki yaşam alanı ile ilgili bir şey söyleyemem ama çocuklar tabii ki otokoltuklarında, çocuk koltuklarında Uyarıyor.
Şeridinde git diyor Ebru, geziyorsun şeridinde şimdi.
E bir yandan konuşturuyorsun.
Tamam doğru, okey, haklısın.
Çocuk koltuğunda gayet rahat seyahat ettiler. Öndeki yaşam alanı geniş, ferah, diz mesafesi bence çok iyi ön koltukta. Sen ne diyorsun?
Sen bu arada yine az eşyayla geleceğiz demene rağmen bagajda yükledin beş yüz elli bir litre, ben ne oldu?
Aşk olsun Fahir. Bir tane çantam vardı, onu bile alamadık. Haftaya sen bu arabayı götürdüğünde alacaksın ya yol. Benim miydi o eşyalar?
Fark etmez, sonuçta yüklü geldik gene.
Kokpitte normalde bu diğer araçlarda Piano Black böyle gözüme çok batıyordu matların içinde ama bunun tamamı Piano Black olduğu için pırıl pırıl ve ışıl ışıl görünüyor. O yüzden şu geniş ekranı ve o şeyi, hele ki direksiyona geçince bu dijital ekranla beraber o Piano Black'i, Piano Black'i çok beğendim diyebilirim. Başka? Ya üf, özlemişim Carviser konuşmayı.
Ağzın. Sen öyle... <laughs> Tamam, ben teste geçiyorum. Ben şimdi o tarafa geçiyorum tekrar. Ben tabii direksiyona geçmek için biraz heyecanlanmışım. Ebru'nun lafını ağzına tıkar gibi olmuş sonunda. Ebru'cum ağzına sağlık, çok teşekkür ederim. Yorumların her zaman gibi çok güzeldi. Videoya renk kattın. Şimdi sıra benim yorumlarımda. Neler tecrübe ettim, neler yaşadım onları detaylıca paylaşacağım. Öncelikle bu araç ülkemizde iki farklı motor seçeneğiyle sunuluyor. Bunlardan bir tanesi benim şu anda kullandığım bir nokta beş litrelik turbo beslemeli benzinli versiyon. yüz altmış üç beygir güç ve iki yüz seksen newton metrelik tork değerine sahip. Önden çekişli ve tam otomatik altı kademeli tork konvertörlü Aisin'in yapmış olduğu bir tane şanzıman var. Bir diğer motor seçeneği ise bir nokta altı litrelik dizel versiyon. O da önden çekişli. O da aynı şekilde otomatik şanzımanlı. Onun güç verileri yüz otuz altı beygirlik güç sunuyor ve üç yüz yirmi dört newton metrelik de tork değerlerine sahip. Sürüşle ilgili söyleyeceğim şeylerden bir tanesi Ebru'nun en başta söylediği aracın çok sessiz olması. Motor da çok sessiz çalışıyor. Yalıtım da çok başarılı. Hakikaten araçla çok sessiz bir şekilde yol alıyorsunuz. Şehir içinde de, şehir dışında da yalıtım konusunda kesinlikle bu araç öne çıkıyor. Düşük hızlarda olmasını zaten bekleyebilirsiniz ama yüksek hızlarda da, yani rakam bile söyleyeyim size, saatte yüz elli yüz altmış kilometre hızla gittiğiniz zaman İnanın o hızı hissetmiyorsunuz. Göstergeye bakmanız lazım kaçla gittiğinizi görmek için. O kadar başarılı bir yalıtımı var. Bunu söylemeden geçmeyeyim. Süspansiyonları araç tabii yerden yüksek olduğu için sert bir yapıda ama o da bence gayet konforlu. Yani demin mesela geçtiğimiz şeylerin üstünde tıkır tıkır diye onu hissediyorsunuz. Yol bozukluklarını şehir içindeyken hissedebiliyorsunuz ama şimdi uzun yol gittiğiniz zaman araç size kesinlikle güven veriyor. Yani aracın viraj performansı, ben mesela Bafa Gölü'nün oradaki virajlarda falan gerçekten daha önce geldiğim araçlarla kendi aracımla geldiğimden aşağı kalır bir şekilde gelmedim. Aynı tempoda geldim ve hiçbir tedirginlik yaşamadım. Bunu üstüne basa basa söyleyeyim. Motor güçlü. Yani dört silindirli bir nokta beş litrelik turbo beslemeli motor gerçekten, yani mesela şu anda bir kickdown yaptığım zaman Vitesi düşürüp beni yüz yirmi yüz otuz kilometre hızlara kadar çok rahat bir şekilde çıkarıyor. Aşırı beslemenin tabii katkısı motor küçük hacimli olmasına rağmen gayet güzel çekiş sunmasını sağlıyor. Şanzıman da seçimlerini gayet iyi yapıyor. Yani her ne kadar direksiyonun arkasındaki bu kulakçıklar olsa da ben pek ihtiyaç duymadım. Tüm yol boyunca zaten gaz pedalına verdiğim emirlere verilen cevaplar neticesinde çok rahat bir şekilde geldim. Ama isterseniz de böyle bir özellik sunuluyor. Hem vites kolu üzerinden hem direksiyonun arkasındaki pedallardan bu seçimleri yapabiliyorsunuz. Sürüş özellikleri anlamında ben SsangYong'un hakikaten çağ atlamış olduğunu düşünüyorum. Yani bu logoyu kapattığınız zaman, bunu da ön yargılardan ötürü söylüyorum. Yani sonuçta bir Kore markası ve hani ülkemizde Hyundai ikiye kadar belki bilinmiyor, belki satılmıyor. Ona istinaden söylüyorum. Rakiplerinden hakikaten bir eksiği yok sürüş özellikleri anlamında, konfor anlamında, güvenlik anlamında çok büyük şeyler sunuyor. Güvenlik demişken tabii Ebru da söylemişti Euro N C A P'ten beş yıldız aldığını. Bu aracın yüzde yetmiş dört oranında çelikten üretilmiş olmasının haricinde aktif güvenlik donanımları o kadar fazla ki ve standart olarak sunuluyor ki işte bunun neticesinde hakikaten günümüz şartlarında çok iyi bir skorla Euro N C A P'ten ayrılmış olması ve kullanımda da bunların hakikaten size faydalı olduğunu görüyor olmanız bence büyük artı. Demin statik olarak durduğumuzda anlatıyordum ama yani mesela dur kalk trafikte önünüzde biri kalktığı, hareket ettiği zaman sizi burada sesli görüntülü olarak uyarıyor olması. Şerit takip sistemini ben her ne kadar şimdi kapalı tutsam da şeritten kaydığınız zaman görsel olarak, sesli olarak sizi uyarıyor olması, şeridin içine çekiyor olması, önünüzdeki araçla mesafenizi algılayıp güvenli mesafe bırak diye size uyarı veriyor olması görsel ve sesli olarak. Ayrıca yine önünüzdeki bir araca doğru siz hızlı gidiyorsanız onu algılayıp sizi sesli görüntülü olarak uyarıp ve fren pedalını da fren yapmak için hazırlaması ve eğer siz tepki vermezseniz de fren yaparak olası bir kazanın şiddetini önlemek veya tamamen ortadan kaldırmak için tepki veriyor olması bence çok çok büyük özellikler ve demin de söylediğim gibi tüm bu özelliklerin Korando'da standart olarak sunuluyor olması da bence fark yaratıyor. Bunlara geleceğim çünkü rakiplerle fiyat konusuna değindiğim zaman bu özelliklere sahip bu sınıfta başka bir araç aldığınız zaman fiyatların nereye geldiğiyle bu aracın nerelerde olduğu arasında çok büyük farklar var. Onlara birazdan geleceğim. Ben yine güvenlik özelliklerini anlatmaya devam edeyim. Mesela yorgunluk algılama sistemi var. Size burada bir kahve molası ver diye bir uyarı çıkıyor. Onun haricinde elektronik stabilite programı E S P, yokuş iniş destek sistemi, auto hold dediğimiz yokuş kalkış destek sistemi, elektrikli park freni, aktif devrilme önleyici gibi güvenlik donanımını da standart olarak sunuyor. Gelelim fiyat konusuna. Şimdi bu araç üç farklı donanımla şu anda satılıyor. Limited, Titanyum ve Platinyum olarak. Şöyle söyleyeyim, bu aracın fiyatına C segmentinde kompakt S U V'ler arasında bir araç almak istediğiniz zaman ve bu aracın standart olarak sunduğu donanımları eklediğiniz zaman fiyatlar dört yüz elli bin T L'lere çıkıyor. Hatta biraz daha üstüne bile çıktığı durumlar var. Şimdi böyle baktığınız zaman aracın fiyatı hakikaten makul bir seviyede gözüküyor ki ben hani şunları söylemek istiyorum. Ben aracı ilk başta İstanbul'da aldığımda kullanırken bu araçla uzun yol yapabileceğimi, ailemle bu araçla seyahat edebileceğimi düşündüğüm o güveni aldığım için bu aracı aldım ve ailemle birlikte Bodrum'a geldim. Yoldaki tecrübelerim de inanın çok olumluydu. Yani hani burada bazı şeyleri söylerken sizlerden çekiniyor insan. Yani abi amma övdün gibi şeyler söylemek istemiyorum ama hakikaten aracın sürüş özelliklerinden çok memnun kaldım. Hani tasarım konusu göreceli, beğenirsiniz beğenmezsiniz, ben onu da beğendim. İç mekanda sundukları bence sınıfındaki rakiplerinin kesinlikle gerisinde kalmıyor ama sürüş özellikleri konusunda, yani motor şanzımanın uyumu, sürüş özelliklerinin konforlu olması, güven veriyor olması, yani buradan ne kadar söylesem ne kadar etkili olur bilmiyorum ama hakikaten imkanınız varsa e, bu araçla bir test sürüşü yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Onun sonucunda ne demek istediğimi çok daha net anlayacaksınız bence. Gelelim yakıt tüketimi konusuna. Ben bu aracı biliyorsunuz sıfır kilometre aldığımı söylemiştim. Yani daha hakikaten aracın tüm yolunu ben yaptım. Şu anda araç bin yüz yirmi iki kilometrede. Ben de en son bunu sıfırladığımda bin seksen sekiz kilometre yol yapmışım toplamda ve yol bilgisayarında şu anda on nokta dört litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Kafanızda tabii bu değer yüksek olabilir ama şunları söylemem lazım. Yani birincisi, evet daha araç henüz bin kilometrede. İkincisi, uzun yol gelirken daha önce de anlattığım gibi yani uzun yolda bizim İstanbul'dan bu Bodrum'a geldiğimiz yol tamamen otoban ve biraz tempolu geliyorsunuz burada. Yani aklınızda uzun yolda normalde doksan, yüz, yüz yirmi ile gidiyor gibi bir düşünce olmaması lazım. Ona rağmen bu tüketim değerinin ben iyi olduğunu düşünüyorum. Fabrika verisi yanılmıyorsam yedi yedi buçuklarda bir şey sunuyor. Hani kullanımınızla doğru orantılı şekilde bunu biraz daha düşürebilirsiniz ama ben hiç dikkat etmeden aracı kullandım ve böyle bir yakıt tüketim değeri var ortada. Yani sonuçta yüz altmış üç beygirlik bir araç kullanıyorsunuz. Gaza yüklendiğiniz zaman şu an olduğu gibi gayet güzel bir şekilde sizi hızlandırabiliyor. Sollama yapabiliyorsunuz. Baksanıza yüksek hızlara çıkabiliyorsunuz. Bunları hesaba kattığınız zaman bence bu tüketim değeri kabul edilebilir. Sonuç olarak Musso Grand'la SsangYong dikkatimi çekmişti ama Korando ile bu iş hakikaten olmuş dedirtti. Ben yeni Korando'yu çok başarılı buldum. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Umarım siz de bu test sürüşü videosunu başarılı bulmuşsunuzdur, beğenmişsinizdir. Yine de aklınıza takılan şeyler varsa, cevabını bulamadığınız, kafanıza takılan şeyler varsa lütfen onları da aşağı yorum olarak yazın. Onlara da cevap vereyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yüksek hızlara çıkabileceğiniz, bakın mesela öndeki araçla Çarpışma uyarısı veriyor. Uzun yolda bir tanesi de başıma geldi çünkü arkadan arkadan şurada da radara girmeyelim. Girdik mi yoksa? Girmiş olabiliriz. Tam zamanında bastı ben de gaza. Bakalım artık kısmet.